Yeniden merhaba. Hayatımızdaki günlük eşyaların, yiyeceklerin veya diğer canlıların binlerce hatta milyonlarca kez büyütülmüş makro çekimleri sizi hayrete düşürecek. Bakalım büyütülmüş fotoğraflarına bakarak bu şeylerin gerçekte ne olduğunu tahmin edebilecek misiniz? Kısacık bir hatırlatma. Videoyu severseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. İyi seyirler. En iyi görüntü için videoyu tam ekran ve yüksek çözünürlükte izlemenizi tavsiye ederiz. Listemiz şimdilik bu kadar. Hangi fotoğraf sizi daha çok şaşırttı? Gördüklerinizin ne olduğunu tahmin edebildiniz mi? Yorumlarda bizimle paylaşın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.